Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin başarılı oyuncusu Özcan Deniz ve eski eşi Feyza Aktan'dan yeni gelişme var. Özcan Deniz'in eski eşi Feyza Aktan'ın oğlunun bakıcısının eşyalarını almakla suçlayıp darp ettiği iddia edildi. Bakalım bizleri daha neler bekliyor olacak arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.